Örümcek ağlarındaki akıl almaz mucizeyi daha önce hiç duymuş muydun? Ya da arıların petek yapma anındaki o gizemli sırrı? Peki kuşların V şeklinde uçmasının arkasındaki sebebi biliyor musun? Şimdi evrendeki matematiğin Allah'ın varlığını bize nasıl gösterdiğinden bahsedeceğiz. İlk defa duyacağım bilgiler olacak, sonuna kadar izlemeyi unutma. Bitkilerin büyüme şekli veya kuşların göç yolları veya örümcek ağı veya ayın gökyüzündeki hareket. Yani evrendeki her olayda bir matematik ve bir şifre var. Evren adeta görünmez rakamlarla dolmuş taşmış durumda. Peki bu matematiksel işleyiş nasıl mümkün olabiliyor diye insanın sorması gerekmez mi? Yani evrende neden matematik var ve bu matematik nasıl işliyor? Mesela doğada bir yürüyüşe çıktığında etrafında gördüğün ve fotoğraf çekme isteği içinde uyandıran manzaralarda hep bir matematik var. Örneğin arıların kovan içinde çalışmasını hiç görmüş müydün? Her biri matematiksel bir hesapla altıgen petekler inşa ediyorlar. Biz bile düzgün bir altıgen çizmekte zorlanırken arılar yüksek mühendislik eğitimi almış gibi çalışıyor. Bal arıları peteklerini inşa ederken tam olarak 109 derece 28 dakika, 70 derece 32 dakikalık iki açı kullanıyorlar. Petek uçları da 13'er derece yükseltilerek inşa ediliyor. İşte bu eğim ile petek dik de dursa içindeki bal dışarıya akmıyor. Hem kusursuz altıgen hem de bu hassas ölçüler. Bir de kelebeklerin göç yollarına bakalım. Her yıl milyonlarca kelebek binlerce kilometrelik yol kat ederek belirli bir noktaya göç ediyorlar. Özellikle monark kelebekleri her yıl Kuzey Amerika'dan Meksika'ya kadar yaklaşık 4000 kilometre bir göç yolculuğu yapıyorlar. GPS yok, harita yok ama hedefe sapmadan ulaşıyorlar. Bu hesap arka planda bir sevk ediciyi, bir düzenleyiciyi göstermiyor mu şimdi? Veya diğer bir örneğe bakalım. Kuşların V şeklinde olan yaklaşık 45 derecelik uçuşları da mükemmel bir sistem içerisinde. Göç eden kuşlar V şeklinde uçarak hava direncini en aza indirip enerji tasarrufu sağlıyorlar. İşte bu şekilde de %20 ve 30 oranında daha az enerji harcıyorlar. Uçuş açısıyla maksimum aerodinamik avantajı elde ediyorlar. Veya örümceklerin ağ örme şekilleri de bir matematik içerisinde ve insanları çok şaşırtan görüntüler ortaya çıkıyor. Örülen ağın geometrisi mükemmel bir yapıya sahip. Örümceklerin ördüğü bu ağlarda stres dengeleme denilen bir yöntem uygulanıyor. Örümcekler ağlarını örerken belirli bir bölgeye aşırı yük binmesini engelleyip stresin tüm ağ boyunca eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyorlar. Peki ama bu matematiksel bilgiye onlar nasıl sahip olabilsin? Nasıl bu ince hesabı ve planı yapsınlar? Bu arka planda yine bir yaratıcıya bizi götürmüyor mu? Sadece canlılar alemi bile değil, evrenin tamamında bu şekilde ölçülü ve hesaplı bir işleyiş var. Hani şu çok konuşulan altın oran ve Fibonacci dizisi gibi. Matematikte Fibonacci dizisi var.
Yani her sayının kendinden önceki iki sayının toplamı olan dizi. Mesela 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34. Yani her sayı kendinden önce gelen iki sayının toplamı şeklinde. Evet, buradaki ilginç olan kısım ise evren bu matematiksel oran ile dolup taşmış durumda. Yani evrenin her tarafında bu matematiğin varlığını rahatlıkla görebiliyoruz. Mesela çiçeklerin yaprak dizilimlerinde, çam kozalağındaki spiral desenlerde veya galaksi kollarında. Yani neredeyse her yerde bu matematiksel oran var. Örneğin ayçiçeği tohumları Fibonacci dizisine göre dizilmiş. Ayçiçeğinin başındaki tohumlar saat yönünde ve saat yönünün aksi istikametinde çok sayıda spiral oluşturuyorlar. Mesela papatyalar büyürken dallar bu matematiksel oranla beraber yükseliyorlar. Veya ananas meyvesinin yüzeyinde de yine Fibonacci sayılarında çizgiler görülüyor. Yani matematik demek ilim ve bilgi demek değil mi? Evrende bu matematiği işleten bilgili biri olmadan bunlar nasıl mümkün olabilir? Altın oranı duymayanınız yoktur. Değeri 1.618 diye devam ediyor ve evrende neredeyse her yere yayılmış durumda. Mesela tüm boyumuzun göbek deliğinden ayak uçlarına oranı genellikle 1.618 çıkar. Veya el parmağından omuzlarına kadar olan uzunluğun elden dirseklere kadar olan uzunluğa oranı yine yaklaşık 1.618'dir. Ve vücudumuzda, yüz hatlarımızda bu oran sıklıkla görülür. Bununla alakalı daha birçok madde insan bedeninde sayılabilir. Veya bir ay çiçeğinde, bir salyangozda, bir deniz anasında veya bir deniz kabuğunda her yerde bu 1.618 oranı var. Yani evrenin tamamında yine bir matematiksel işleyiş var. Mesela ayçiçeğinde sol el yönünde yer alan 55 çekirdek ile sağ el yönünde yer alan 89 çekirdek vardır. Bunların birbirine oranı yine 1.618'dir. Bu sayı altın orana oldukça yakın. Veya çam kozalaklarında sağ el ve sol el yönlerinde gelişen spiraller üzerindeki taneciklerin birbirlerine oranı yine yaklaşık 1.619'dur. Yani yine altın orana oldukça yakın. Ve çok ilginç bir şey daha var. Az önce bahsettiğimiz Fibonacci dizisindeki sayılardan birini bir önceki sayıya böldüğümüzde de yine altın oranın çıktığını görüyoruz. Evrende en net görünen matematiklerden birisi de simetridir. Mesela kendi yüzüne baktığında yüzünde bir simetri görürsün. İnsan vücudu iki yana simetriktir. Yani birbirleriyle örtüşür. Aynaya baktığında bunu rahatlıkla görebilirsin. Gözlerin, kaşların, kulakların veya böbreklerin, yani vücudun bir simetri, bir matematik içerisinde. Halbuki simetri demek yine bir hesaplama ve ölçülendirme demek. Yani ortada yine bir bilgili bir işleyiş var demek. Bunca hayran bırakan ölçülü güzellik ise yine Allah'ın varlığının, onun kontrolünün kesinliğini bize gösterir. Çünkü bilgi sahibi olmadan hesaplama ve düzenleme yapılmaz.
Veya kışın başına düşen kar tanelerini bir düşün. Her bir kar tanesi benzersiz mükemmel bir altıgen simetriye sahip. Her birisi ayrı ayrı yapıda ve hep simetrik. Birçok bilim insanı ve araştırmacı kar tanelerini seneler boyunca incelemiş ve her birisinin akıl almaz bir yapıda olduğunu söyleyerek hayranlıkla ilan etmişler. Ve kar tanelerinin yağması da insan ruhunu ferahlandıran mükemmel bir yapıya sahip. Veya kelebeklerin kanatlarında da belirgin bir ikili simetri var. Kanat desenleri ve şekilleri genellikle aynı veya tuz kristalleri ise kübik bir simetriye sahip. Yine matematik ve geometrinin en güzel görüntülerinden birisini burada görüyoruz. Veya çiçeklerin çoğu, özellikle çiçek yaprakları radyal simetri gösteriyorlar. Papatyalar, güller ve zambaklar da aynı şekilde. Veya sarmal galaksilerin de simetrik kolları var. Mesela bizim Samanyolu galaksisi merkezden yayılan simetrik spiral kolları ile biliniyor. Şimşeklere baktığımızda da fraktal yapı görüyoruz. Fraktal yapı aynı desenlerin farklı boyutlarda tekrar etmesiyle oluşan yapılar. Yine insanı hayran bırakan bir desene sahip. Mesela bir şimşekte, bir brokoli parçasında veya eğrelti otu yapraklarında veya bir nehir deltasında bu matematik yine görünüyor. Yani fraktal yapılar da yine her tarafı kaplamış durumda. Peki bizim ezberlemekte zorlandığımız bu matematiksel formülleri ölü atomlar, şuursuz, bilgisiz atomlar nasıl uygulayabiliyor olsunlar? Bunun bir açıklaması var mı? Hesaplama ve planlama bir planlayıcıyı gerektirmez mi? Peki evrendeki planlayıcı kim? Şimdi evrendeki matematik Allah'ın varlığını, birliğini, ilmini gösterdiği gibi Allah'ın şefkatini, iradesini, hikmetini de gösteriyor. Çünkü bu matematiksel oranlar amaçsızca öylesine işleyen bir sistemde değiller. Her matematiksel oran hep bir fayda veya hep bir amaca yönelik çalışıyor. Yani ortada bir kasıt, fayda ve bir hedef var. Peki amaç gözetmek için, fayda gözetmek için ne gerekir? Elbette arka planda bilgi sahibi birisi gerekir. Mesela dünyamız. Dünyanın eksen eğimi yaklaşık olarak 23,5 derecede. Bu açı sayesinde rahatça yaşayabiliyoruz. Mesela mevsimler dengeli bir şekilde böylece oluşabiliyor. 4 mevsimin dengesi ve çeşitli ekosistemler en faydalı şekilde meydana gelebiliyorlar. Veya dünyamıza bakalım. Dünyamızın güneşe olan yaklaşık uzaklığı ise 149,6 milyon kilometre. Bu da o kadar önemli bir aralıkta ki bu mesafe yaşanılabilir bölge olarak adlandırılan bir aralıkta. Mesafenin değişmesiyle yeryüzünde bulunan sularda buharlaşma ve donma sorunları oluşacak ve yaşamın varlığı çok zorlaşacaktı. Yine en faydalı ve en konforlu şekilde bunlar ayarlanmış. Sabah dışarı çıkıp içimize derin bir hava çekiyoruz. İçimize çektiğimiz oksijenle beraber güzel bir nefes alıyoruz. Halbuki havada bile yine bir matematiksel denge var. Ama bizler farkında bile değiliz. Oksijen oranı %21'de, azot oranı %77'de sabit bir durumda. Bu oran yine şu an hayatımızı devam ettirmemizde çok kritik bir noktada. En ufak bir değişimde hayatımız ızdırap olacak, belki hayattan bile bahsedemeyecektik. Peki ama kim bu oranı yine sağlıyor? Buradaki şefkat sahibi, bizi koruyup kollayan zat kim? Veya doktora gidip kan testi yaptırmışsındır. Kan sonucunda çıkan onlarca değer var değil mi? Hepsi de milimetrik bir matematiksel hesapla dengede tutuluyor. En ufak bir değişiklikte hemen bir hastalık ortaya çıkmış oluyor. Yani bunların matematiksel değeri bizim sağlıklı yaşamımızla bağlantılı. Olayı daha da büyük çapta inceleyince, evrene bakınca, evrendeki fizik sabitleri de olmazsa olmaz bir ayarda. Mesela Planck sabit, kütle çekim sabit veya kozmolojik sabit. Bunlar gibi fizik sabitlerindeki matematiksel hassas değerler evrenin var olması ve şu an devam edebilmesi için son derece hassas bir aralıkta ayarlanmış ve bu ayarda da kontrol edilmeye devam ediyor. Mesela yer çekimi sabitinin 10 üzeri 60'ta birlik bir değişimi, ki bu inanılmaz küçük bir değişim demek, veya kozmolojik sabitin 10 üzeri 120'de birlik değişimi tüm sistemin, tüm hayatın çökmesi demek. Düşünün, bunlar o kadar hassas bir ayarda ki evrendeki atom sayısı bile yaklaşık olarak 10 üzeri 80 civarında. Atom sayısından bahsediyoruz. Doğal olarak bu kadar karmaşık ve hassas dengelerle dolu bir evrende yaşamak insanı düşündürmeye başlıyor. Acaba bu kadar ince hesapları kim yapıyor? Kim kontrol ediyor? Bu matematiği kim işletiyor? Bu kusursuz düzen gerçekten de sadece rastgele veya kendi kendine olabilir mi? Aklen tüm bu matematik bize bilgili bir zatı gösterdiği gibi her hesapta, her dengede bir amaçlılığın olması ve bir faydanın ortaya çıkması da arka planda hikmetli, şefkatli ve irade sahibi bir zatı gösteriyor. Kanun demek Allah'ın atomları ve evreni sürekli ve sürekli belli bir matematik üzere, belli bir kontrol üzere hareket ettirmesine verilen bir isimdir. Yani aslında bilim dünyasının bizlere sunduğu birçok kanunların olması, doğa kanunlarının, fizik kanunlarının, kimya kanunlarının olması aslında Allah'ın matematiksel olarak evreni kontrol ettiğinin ayrı bir delili oluyor. Yani kanun demek Allah'ın iradesi demek, Allah'ın kontrolü demek. Yani Allah iradesiyle beraber hesap ve ölçü ile evreni kontrol ediyor ve sürekli ayakta tutuyor. Yani aslında inançsızlar bile bilim dünyasındaki kanun isimlerini söylerken evrendeki matematiği kabul etmiş ve evrendeki düzeni kabul etmiş, doğal olarak da bu matematiği ve düzeni kontrol eden irade sahibi Allah'ı kabul etmiş oluyorlar. Çünkü kanun ve kural kendi başına iş yapmaz. Kanun ve kurallılık demek zaten disiplinle iş görmeyi sürekli tercih eden irade sahibi birisi demektir. Yani matematik Allah'ın varlığını bizlere açık bir şekilde gösteriyor. Pi sayısı, altın oran, Fibonacci dizisi, simetri, fraktaller, asal sayılar, yüksek boyutlar, matematiksel güzellik ve fizik sabitleri gibi matematiksel tüm kavramlar evrendeki derin düzeni ve bu düzeni kontrol eden yaratıcıyı bize gösteriyorlar. Yani aslında matematik Allah'ı bize ispatlamış oluyor.
Bunları ne cansız atom parçaları bilir, ne bitki, ne hayvanlar, ne de güneş ve yıldızlar. Bunların hiçbirisi matematiği bilip de uygulayamazlar. Yani özetle matematik evrenin bir dili ve Allah'ın varlığını bize anlatan güçlü bir anahtar. Önemli olan bu anahtarla iman kapısını açabilmek.